Şimdi kentsel dönüşüm de bir yandan devam ediyor sanıyorum. Ne aşamada çalışmalar?
Evet. Tabii artık Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesiydi. İstanbul'un da önemli sorunlarından bir tanesi. Biz Pendik olarak da bundan nasibimizi alıyoruz. Pendik'te 94 senesi itibariyle baktığımız zaman yaklaşık 12.500-13.000 civarında gecekondumuz vardı. Şu anda bu sayı yaklaşık 1400'e 1500'e indi. Bununla ilgili ciddi çalışmalarımız var. Kentsel dönüşüm çalışmalarımız var. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber yapmış olduğumuz Taşlıbayır bölgesi olarak adlandırdığımız bölgede yaklaşık 1 milyon metrekarelik bir alanda ilk etapta 142 bin metrekare olmak suretiyle bir kentsel dönüşüme başlamış vaziyetteyiz. Burada yaklaşık 2081 tane bağımsız bölümün olacağı bir alandan bahsediyoruz ve şu anda Pendik Belediyesi olarak yıkımlarını gerçekleştirdik. Projeler hazır, ruhsatlarını verdik ve Çevre Şehircilik Bakanlığı inşallah önümüzdeki 1-2 ay içinde burada temel atmak suretiyle bu 142 bin metrekarelik alanda 2081 tane bağımsız bölümün imalatını başlamış olacak. Yine başka bir bölgemizde aydos bölgesi olarak adlandırdığımız bölgede Ertuğrul Gazi, Sülüntepe, Velibaba kısmen bölgelerinde de yaklaşık 2 milyon 350 bin metrekarelik bir alanda plan çalışmalarımız şu anda bitti. Onunla ilgili de kentsel dönüşümle ilgili altyapı çalışmalarını orada hazırlamaya çalışıyoruz. Tabii burada şunu ifade etmem lazım. Bu gecekonduların kaldırılması ile ilgili Pendik Belediyesi çok yoğun bir çalışma gösteriyor, gayret gösteriyor. Önceki dönemlerden itibaren böyle bir çalışma zaten vardı. Yani Kadir Topbaş, rahmetli Kadir Topbaş zamanında Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zaman da bu gecekonduların tasfiye edilmesiyle ilgili Pendik Belediyesi ile işbirliği yaparak yaklaşık 432 tane gecekondunun kaldırılması ile ilgili bir çalışma başlatılmıştı. Ve bizim dönemimizde, AK Parti döneminde, Büyükşehir'in AK Parti olduğu dönemde bu konutlar hazır hale gelmiş ve bitmişti. Bunların sadece tahsisi gerekiyordu. O süre zarfında seçim olunca yeni yönetim geldi ve biz bütün ısrarlarımıza rağmen gecekondu sahiplerine verilmek üzere yapılan bu dairelerin gecekondu sahiplerine teslim edilmemesiyle ilgili şikayetlerimizi ilettik. Dileklerimizi ilettik, önerilerimizi ilettik ama şu ana kadar maalesef bir sonuç alamadık. Bununla ilgili tekrar bu dairelerin gecekondu sahiplerine verilmesiyle ilgili Belediye Meclisi'nden, Büyükşehir Belediye Meclisi'nden tahsislerle ilgili oy birliği kararı çıkmasına rağmen şu ana kadar bu arkadaşlarımıza yer teslimleri maalesef yapılmadı. Şu anda görüyoruz ki maalesef o dairelere birileri yerleştiriliyor. Kim olduğunu bilmiyoruz. Lojman olarak kullanılacağı ile ilgili bilgiler veriliyor bize ama Orada o daireler o gecekondu sahiplerine verilmek üzere yapılmış ve isimleri belli olan, mağdur olan vatandaşlarımız şu anda sözle verilmiş.
Söz verilmiş.
Bizde çok ciddi talepleri var, şikayetleri var. Biz bunu Büyükşehir Yönetimine aktarıyoruz ama maalesef şu ana kadar burada bir gelişme kaydedemedik. Bununla ilgili belki de önümüzdeki günlerde hukuka da başvurmak suretiyle evet maalesef çünkü belediye meclisi oy birliğiyle karar almış.
Bir mahkeme süreci belki.
Büyükşehir Yönetimi, Büyükşehir Belediye Başkanı maalesef bu tahsisleri yerine getirmiyor. Bu noktada yani bir dava sonucu da başlatabiliriz diye düşünüyorum. Ama asıl olan burada o gecekondu sahiplerinin mağduriyetlerinin giderilmemesiyle ilgili bir sıkıntımız var. Her gün bize bu konuyla ilgili şikayetler geliyor. Bu şikayetleri değerlendirmesini Büyükşehir Yönetimi'nden biz bir kez daha istirham ediyoruz.
Evet, bunu da belirtmiş oldunuz.